B D D K tarafından, dolar kurunda yüksek tahminlerde bulunduğu için hakkında suç duyurusunda dahi bulunulan ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolara olan yatırımcılara kritik uyarılarda bulundu. Piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını her fırsatta dile getire Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk Lirası üzerine çıkacağının altını çizdi. Selçuk Geçer, Merkez Bankası beklenti anketindeki hedefler gerçekçi değil ama onlar da yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunu konuşmaya devam ederler, ifadelerini kullandı. Geçer, aynı zamanda dolar kurunun yükselişine devam edeceğini söyledi. Doları olanların yakından tanıdığı ve en yüksek tahminleri vermesiyle bilinen ekonomist Selçuk Geçer, tartışılan tahminlerine bir yenisi ekledi. Dolar için konuşan Selçuk Geçer, dolarda Aralık ayında keskin bir yükseliş grafiği beklediğini belirtti. Selçuk Geçer, Merkez Bankası beklenti anketindeki hedefler gerçekçi değil ama onlar da yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunu konuşmaya devam ederler, ifadelerini kullandı. Piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını her fırsatta dile getiren Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk Lirası üzerine çıkacağının altını çizdi. Geçer, aynı zamanda dolar kurunun yükselişine devam edeceğini söyledi. Dolar hakkında çeşitli tahminler gelmeye devam ederken Aralık ayında büyük bir rekor kıracağı düşünülmesi üzerine tahminler gelmeye başladı. Bunun üzerine uzman isim Selçuk Geçer, beklenti anketinin sonuçları hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Geçer'in tartışma yaratan konuşmaları ise kafaları karıştırdı. İşte detaylar. Piyasalar üzerinde devam eden sert rüzgarlar yaşanacağına vurgu yapan Selçuk Geçer, Kasım ve Aralık ayı içerisinde doların en az yirmi Türk Lirası olması beklenmektedir. Merkez Bankası faiz oranlarının açıklanması üzerine doların artması da söz konusudur. Konu hakkında çarpıcı açıklamalarda bulunan uzman ekonomist Selçuk Geçer, M B tarafından gerçekleşen anketlerde hedefin gerçekçi olmadığına fakat yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunun yaşanacağını belirtti. Ünlü isim aynı zamanda doların yükselişe devam edeceğinin altını çizdi. Türkiye ekonomisi oldukça zor bir süreçten geçiyor. Dünya ekonomileri artık resesyonu göze alırken bunun Türkiye'ye yansımalarının zor olan koşulları daha da çetin bir hale sokmasından endişe ediliyor. Yaşanan tüm bu gelişmeleri ekonomist Selçuk Geçer değerlendirerek dolar kuruna dair tahminlerde bulundu. Enflasyonun artacağını iddia eden Selçuk Geçer, tarımsal girdi fiyatları yine arttı.
Üstelik yaz aylarında bu oldu. Bundan sonra da tarım ürünleri yüksek şekilde maliyetlenecek. Evimize giren gıda fiyatları da artacak. Biz yaz aylarını bile avantaja çeviremedik. Çok ciddi zam yağmuru ile karşı karşıya kalacağız. Bu da yüksek enflasyon demek oluyor. Baz etkisi filan o bile devreden çıkacak, dedi. K K M maliyetleri hakkında bilgi veren Selçuk Geçer, Merkez Bankası'nın rezervleri tükenmiş durumda. Kamu bankaları da dolar müdahale edip onların da kaynakları azalıyor. Bir yandan K K M maliyetleri de artıyor. seksen beş milyar lira harcama yapıldı. Şu anda bütçeye yaklaşık yüz elli milyar lira yük binecek ve milletçe bunu ödeyeceğiz. Döviz mevduatlarına bakıyoruz, azalma da yok. Türk lirası mevduatlarını vatandaş ve şirketler K K M ile dolara endekslediler ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyadaki doları topladığını söyleyen Selçuk Geçer, F E D faiz artırımı yaptıkça Amerika Birleşik Devletleri tahvil faizleri de artacak ve cazip hale gelecek. Tüm dünyadan Amerika Birleşik Devletleri'ne dolar akıyor. Türkiye de buna dahil. Amerika Birleşik Devletleri dünyadaki doları topluyor. Bunun Türkiye gibi ülkelere zararı büyük olacak. Dolar bulamazsan dolar krizine girersin. O kadar dolar ödemen var ve o ödemeleri ya ödeyeceksin ya da yüksek faiz verip o borçları öteleyeceksiniz, dedi. Dolar kurunun neden yükselmediğini de açıklayan Selçuk Geçer, tüm olumsuzluklar yaşanırken dolar kurunun on sekiz Türk Lirası elli dokuz kuruş seviyesinde kalmasına şaşıranlar, hatta bunu müjde gibi duyuranlar var. Birileri ucuzdan dolar topluyorlar. Bunun da bir bedeli olacak. Yabancılar ucuzdan aldıkları dolar ile çekip gidecekler, o zaman bir kur kırılması daha yaşanacak. Kriz değil de tsunami yaşamamız için ekonomi yönetimi elinden geleni yapıyor, ifadelerini kullandı. Dolar kuru için fiyat tahmini de yapan Selçuk Geçer, dolar kuru artık kısa bir süre içerisinde yani bir iki hafta içerisinde yükselmeye başlayacaktır. O hani gelecek dediğimiz kur kırılması kendini hafif hafif gösterecek. Yılbaşında da eğer çok enteresan gelişmeler yaşanmaz, hata üzerine hata yapılmazsa yirmi beş T L'de dolar kuru göreceğiz. Bundan artık kaçış yok. Finansal tsunami'yi bu saatten sonra bu kadar yanlışla kimse durduramaz, dedi. Ekonomist Selçuk Geçer'den son dakika dolar yorumları geldi. Yatırımcıları uyaran Geçer, özellikle araba fiyatlarında büyük düşüş müjdesi verdi.
Ünlü ekonomist Selçuk Geçer dolar kuru ile ilgili sosyal medya hesabından paylaştığı videolara yenilerini eklemeye devam ediyor. Ancak dolarla ilgili sürekli yüksekki tahminler yapan ve korku senaryoları çizen Selçuk Geçer ilk kez olumlu bir şey konuştu. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, çok konuşulacak üç tahminini sosyal medya hesabından yayınladığı bir video ile takipçilerine sundu. Ekonomist Selçuk Geçer, hükümetin para politikaları ile ilgili yaptığı eleştirilerle sık sık gündeme geliyor. Özellikle Merkez Bankası'nın faiz arttırma kararlarına tepki gösteren Geçer, Türkiye'nin ihracatının her geçen gün daha da daraldığını söylüyor. Dış ticaret açığının ilerleyen dönemlerde daha da artacağını belirten Selçuk Geçer, dolayısıyla dolara olan ihtiyacın her geçen gün daha yüksek olacağını ve dolar kıtlığı yap yaşanacağını anlattı. Dolarda büyük bir kırılma beklediğini belirten ünlü ekonomist, araba fiyatları ile ilgili ise olumlu konuştu. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, yaşanan gelişmeler karşısında dolar kurunun bir anda fırlayacağını iddia etti. Dolar kıtlığının başlamasıyla birlikte hem piyasalarda hem de ekranlarda sert bir yükseliş olacağını belirten Selçuk Geçer, kurun yukarı doğru fırlamasının aynı zamanda işsizlik ve enflasyon furyasını da beraberinde getireceğini öne sürdü. Bankacılık sektörünün bir kaybı olmadığını ve kırını katlamaya devam ettiğini belirten Selçuk Geçer, burada kaybedenin vatandaş olduğunu dile getirdi. Dolar kuruyla ilgili çizdiği kötü senaryolar nedeniyle adı felaket tellalına çıkan Selçuk Geçer, yeni tahminleri ile de korkuttu. Dolar kurunda piyasaların durumuna göre yüzde yüzlük bir hareketin gelebileceğini ve bunun kaçınılmaz olduğunu belirten Selçuk Geçer, net bir kırılma ile karşı karşıya kalabileceğimizi ifade etti. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer bu defa ezber bozarak tahminlerini değiştirdi. Hükümetin araba fiyatlarındaki fiyat artışının önüne geçmek amacıyla altı artı altı kuralını getirdiğini hatırlatan Selçuk Geçer, küresel çapta yaşanan üretim krizlerinin de göz önünde bulundurulması gerektiğini ifade etti. Tüm dünyada bir kıtlık ekonomisi olacağını iddia eden Selçuk Geçer, araç fiyatlarının demir, alüminyum ve çip üretimindeki sorunlar nedeniyle daha da yükseleceğini iddia etti. Hükümetin toplu konut projesinin seçime dönük bir adım olduğunu da sözlerine ekleyen Selçuk Geçer, konutta yaşanacak talep azlığı nedeniyle ev fiyatlarında gerileme olabileceğini de sözlerine ekledi.